Mehmet!
Evet, merhabalar.
Neredesin?
Tarihi Kadınlar Tarihi Kadınlar Pazarındayız. Burası efsane, sana muhteşem bir sofra ayarlamışım.
Sesi açsana.
Bak bıtımlar, ballar, fıstıklar, şırdanlar, babaanne tatlısı, perde pilavları hepsi var.
Ay şu an çok fenayım.
Bunları hepsini sana yollayacağım.
Ay nasıl acım şu anda var ya.
Vallahi
Bak Mehmet. Şu an benim babam Siirtli.
bu
Ee, ve benim babam o Fatih Pazarı'nı babaanne falan çok iyi bilir.
evet.
O otlu peynirleri falan var onların. Bayılıyorlar. Ben otlu peynir sevmiyorum da.
Hepsi hepsi efsane. Babaannenin ellerinden öperim. Onlara ben gönderirim bol bol.
Rahmetli. Rahmetli oldu.
Rahmetli mi? Hayrına veririm.
Ha.
Hayrına vereceğim o zaman. Onlar ruhuna gitsin.
Allah rahmet.
Burası, bak kadınlar pazarını tanıtayım.
Ha.
Onların ruhuna gitsin diye söz vereceğim.
Evet. Ha. Bıttımı bana yolla, bıttımı bana yolla.
Ee, biz bıktım. Yeter mi bu kadar?
Yeter, birazcık daha eklettir.
Tamam, ekletirim. <laughs> Taze taze olsun daha iyi.
Evet.
Şimdi Lerzan Hanım, burası Kadınlar Pazarı. Dünyanın en iyi on ikinci caddesi seçildi. Niye seçildi? Çünkü bu yemekler var. Çünkü tarihi güzel, efsane bir çarşıdır. Biliyorsunuz bu çarşının ismi Kadınlar Pazarı. Ama bir sorsana niye Kadınlar Pazarı?
Niye?
Çünkü Bizans zamanında burada cariyeler satılıyordu. Osmanlı zamanında burada e, kadınlar vardı. Hep kadın çarşısıydı. Cumhuriyet kurulduktan sonra burayı kadınlar çarşısı, yani pazarı yaptı.
Hacer.
Sırf hanımlar burada alışveriş yapıyordu. Bu çarşı hiç değişmedi o zamandan beri. Tahtaların üstünde köy yumurtası, köy tavuğu, o tarz şeyleri hanımlar çalışıyor, alışveriş yapıyordu. Çarşı aynı şekilde duruyor ama şu anda esnaflar tabii ki e, erkek olmuş çoğunlukla. E, karışık olmuş ve turistlerin, dünyanın uğradığı bir yer olmuş. Dünyanın da en iyi on ikinci caddesi seçildi. Kim seçti biliyor musun? Gelip mi? Şu an karşında olan. Benimle röportaj yaparak dünyanın en iyi on ikinci caddesi seçildi burası. Haberlere de çıktım yani, haberin olsun yani.
Aa, bir şey söyleyeyim mi? Fatih.
Yani öyle bir ünlü adamla konuşuyorsun şu an.
Ya, ya gitti ya, bu da kendini övüyor deli.
Vallahi billahi.
Bir şey söyleyeyim mi? Bu arada
Yo, övmüyorum. Onlar beni övdü. Evet.
bu arada bir şey söyleyeceğim. Orayı çok severim. Ben bazen gidiyorum, hatta orada bir benzin istasyonu var.
Evet.
Tam çıkışında böyle surlara giderken.
Evet, evet.
Oradan neler ha neler alıyorum.
Tam benim karşımdadır.
En sevdiğim yer, gidin Fatih'te o surlara gelmeden böyle sağa sapıyorsunuz. Sonra sola doğru bütün dükkanlar orada.
Evet.
Bir de orada büryan var, büryan.
Büryan, buyurun bak.
Tövbe ay canım.
Kuzunun sırt etiyle,
Bir zamanlar konuşuyordu bu biliyorsun.
sırt etinden yapılıyor.
Evet.
Biryan yani bir e, Farsça kuyu demek yani. Yani kuyunun içinde pişiyor.
Ne de? Ha. Nasıl severim?
Bu da kuzunun sırtından yapılıyor. Yani Siirt'te biliyorsun kahvaltıda yiyorlar.
Perde pilav çok güzel yapardı babaannem. Ee,
Perde pilavı da normalde çocuklarını evlendirdiği zaman e, yani yani şey diyeyim, nasıl söyleyeyim ki, böyle ilk evlendirdiği gece var ya, bu perde pilavını yediriyorlar.
ha.
Dışına hamur koyuyorlar. Bir daha söyleyeyim, hep söylüyorum. Açlık yaşamasın diye. İçine karabiber koyuyorlar, acı yaşamasın diye. Kuş üzümü koyuyorlar, hayat tatlılık egesin diye. Fıstık koyuyorlar, kız çocuğu olsun diyeler. Badem koyuyorlar, erkek çocuğu olsun diye. Ben burada fıstık badem koyuyorum. Üstünde de babaanne tatlısı yediriyorum. Benim yanıma gelsin. Allah'ın izniyle herkese.
Babaanne tatlısı nasıl? Babaanne tatlısı nasıl?
Bu da be, bu babaanne tatlısı şeydir. Küçükken babaannemiz bize yapardı. Bu tutsana bunu ya. Bunu tut bakalım konuşuyor muyum? Ağzıma tut. O da durmuş yanında bir şey yapmıyor. Sözde o konuşacağım, ben konuşayım.
Nasıl yapılıyor?
Bunu küçükken baba küçükken babaannemiz bize yapardı. Kafamız çalışsın diye içine sütün kaymağını koyardı.
Hiç faydalı, hiç faydalı olmamış sana Mehmet. Ee?
Sütün kaymağını koyardı. Ee, kafamız çalışsın diye. Ee, kış oldu mu mesela kar yağdığı zaman karla pekmezi birleştirerek şu e, tatlının içine koyardı. Onlar da yedirir bize sağlıklı olalım diye. Babaannenin e, ellerine sağlık diye. Ona da Allah rahmet eylesin.
Evet.
Bu onun hayrına, bu kardeşimize yediren onun da ruhuna gitsin.
Siz gitmeyin, göndermiyorum sizi. Evet. Haydi o zaman çok teşekkür ediyoruz.
Onun da ruhuna gitsin. Evet.
Bıtımları yolla.
Ben de teşekkür ederim.
Ee, şimdi,
Rıhtımları yolluyoruz. Yani Kadınlar Pazarı efsane bir çarşı. Herkes mutlaka bu çarşıya uğrasın.
şimdi bir güzeller güzeli gelecek.